Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda bizim kendimize ait olan Smart Money Concept indikatörünü sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Birçok kullanıcımız bu indikatörün tam performansıyla kullanmayı maalesef ki bilmiyor. Bugünkü eğitim videomuzda Smart Money Concept indikatörü ile doğru bir al koşulu nasıl oluşur, doğru bir sat koşulu nasıl oluşur, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, çok detaylı bir şekilde bunları sizlere anlatacağım. Öncelikle Smart Money Concept indikatörlerini arkadaşlar kripto paralarda, hisse senetlerinde ve Forex gibi farklı finansal alanlarda kullanabilirsiniz. Grafik periyodumuzun önemi yoktur. İstersek 1 dakikalık grafiklerde, istersek 5 dakikalık grafiklerde, 15 dakikalık grafiklerde, 1 saatlik, 30 dakikalık, 4 saatlik günlük grafiklerde, haftalık ve aylık grafiklerde bile kullanabiliriz. Önemli olan ne için kullandığımızı bilmemiz bu indikatörleri. Smart Money Concept indikatöründe arkadaşlar bize Türkçesi akıllı para konsepti diye geçiyor. Bizlere likidasyon bölgelerini, order bloklarını, gap boşluklarını, market kırılımlarını, MSS ve BOS yapılarının kırılımlarını, fiyat dönüşlerini, bu tarz ve birçok tarzdaki özellikleri bizlere sunan bir indikatör. Bunu biz kendimiz yaptık arkadaşlar. Uzun yıldır, yaklaşık 3 yıldır da bu indikatörü kullanıyoruz. Öncelikle bu indikatörü kullanmak isteyen arkadaşlarımız bizim YouTube katıl üzerinden kendi stratejime katıl üyesi olmaları gerekiyor. İsterseniz de videonun açıklamalar kısmında detaylı bir şekilde sizlere yazdım arkadaşlar. Oradan Telegram kanalımıza da gelebilirsiniz. Şimdi izninizle eğitim videomuzu anlatmaya geçiyorum. Öncelikle eğitim videosunda anlatmış olduğum hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayın. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Hermes Smart Money Concept indikatörünün girdi ayarlarına geldiğimiz zaman bizim kafamızı karıştıracak şekilde birçok girdi ayarımız mevcut. Aslında buradaki girdi ayarlarının hepsinin kendi içinde bir önemi mevcut arkadaşlar. İlk olarak bizim mavi kutularımız, yani şu grafik üzerinde görmüş olduğumuz mavi kutular. Mavi kutularımız ne işe yarıyor? Öncelikle mavi kutularımız bizim market bölgelerimizi belirliyor. İkinci olarak mavi kutularımız bizim üst periyotlarda, yani şu anda ben 15 dakikalık grafikte 15 dakikalık bir Bitcoin grafiğindeyim. Bitcoin'in 1 saatlik, 4 saatlik grafiklerinde önemli oluşumları belirliyor.
Bu mavi kutularımızın bir diğer özelliği ise fiyatı takip ederken fiyatın o an nerede olduğunu gözlemlememiz gerekiyor. Şimdi eğer buradaki mavi kutumuzun içinden fiyat yukarı yönlü kırıldıysa ve yukarı yönlü çıktıysa şurada yeşil mum, fiyatın sell side buy side bölgesinden, yani likidasyon bölgelerinden tepki aldıktan sonra bu kutunun altına düşme ihtimalinin çok yüksek olduğunu öngörüyoruz. Şimdi incelediğimiz zaman arkadaşlar bakın mavi kutumuz oluşmuş ve yukarı yönlü çıkmış kutudan. Yeşil bir mumumuz var. Fiyat ilk tepki aldığı yerden buy side bölgesinden, likidasyon bölgesinden fiyat aşağı doğru bir düşüş yaşamış. Ve buradaki mavi kutunun altına düştüğünü görüyoruz. Bir sonraki mavi kutumuza baktığımızda bakın burada da bir long sinyalimiz gelmiş. Yukarı yönlü fiyat çıkmış. Tekrardan altına sarkmış. Burada tam altına sarkmamış. Burada fitil almış arkadaşlar. Burada devam ettirebiliriz işlemi. Nerede altına sarkmış? Şu bölgedeki artık mavi kutunun altına sarkmış. Yine aynı şekilde long çıkmış. Mavi kutunun altına sarkmış. Burada short çıkmış. Görmüş olduğunuz gibi kırmızı mum olarak çıkmış ve mavi kutunun üstüne fiyatımız çıkmış. Short çıkmış görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ve tekrardan bizim burada mavi kutunun fiyat üstüne çıktığını görüyoruz. Mavi kutunun bir özelliği de budur. Bir diğer özelliği ise bize market kırılım bölgelerini gösteriyor. Yani az önceki anlattığımla pekişiyor. Market kırılım nedir? Alıcı ve satıcıların oluştuğu, likidasyonu oluşturduğu en önemli bölgelerden bir yerdir arkadaşlar. Market kırıldığı zaman kırılan yönün üzerinde mum kapanışları geldiği zaman o yön üzerinde fiyatın yükseleceğini veya da düşeceğini öngörürüz. Yine incelediğimiz zaman buradaki beyaz çizgimiz bir market kırılım çizgimiz mavi kutuyla birlikte oluşur ve fiyatı takip eder. Ve görmüş olduğunuz gibi buradaki mavi kutumuz long yönlü çıkmış. Tekrardan buradaki mavi kutunun altına düşmesini bekliyoruz. Altına düşmüş. Market çizgimiz zaten devam ediyor. Ve buradaki market çizgisini fiyat kırdıktan sonra fiyatın yukarı yönlü gittiğini, teyidini biz buradan almış oluyoruz. Mavi kutunun kullanımı budur. Bir de küçük mavi kutularımız mevcuttur. Küçük mavi kutuları ben tavsiye etmiyorum çünkü biraz kafa karışıklığı yaratır. Bu da küçük periyotlarda oluşan kutularımızdır. Bunun rengi de bizim grafiğimize beyaz olarak gelecektir arkadaşlar. Bu kutuların rengi. Ama ben dediğim gibi küçük periyotlardaki o kutuları ben kendim tavsiye etmiyorum. İndikatörümüzün içinde birçok indikatör olduğu için açılımları yavaştır arkadaşlar. Yavaş açılır. Bunu da bilginize sunayım. Görmüş olduğunuz gibi aynı mantıkla çalışıyor. Onun çizgileri de kesik kesik çizgiler arkadaşlar olarak karşımıza geliyor. Yani mavi kutumuzun çizgisi düz beyaz çizgi olarak gelirken beyaz kutularımızın çizgisi kesik olarak karşımıza geliyor. Ben bunu kullanmıyorum. Kullanmak isteyen arkadaşlarımız varsa da kullanabilir yine aynı şekilde.
Burada yine aynı şekilde mavi ve mavi kutunun ve beyaz market kırılım çizgilerimizin rengini değiştirebiliyoruz, uzunluğunu değiştirebiliyoruz. Bunlar bizlere karşımıza geliyor. Bir diğer özelliğimiz ise sell side bölgelerimiz ve buy side bölgelerimiz. Sell side ve buy side bölgelerimiz arkadaşlar likidasyonun oluştuğu bölgelerdir. Yani fiyatın tepki alacağı bölgeler olarak biz bunu nitelendiririz. Orada buy side gördüğümüz zaman, yani buy side oluştuğu zaman satıcıların üstün geldiği, alıcıların düşük geldiği bölgeye biz buy side deriz. Tam tersi alıcıların üstün geldiği, satıcıların baskın kaldığı bölgeye de sell side deriz. Ve fiyatların o bölgeden tepki alma ihtimalinin çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani şu şekilde 15 dakikalık grafikteyim. Buy side'ı burada görüyoruz. Bakın burada bir likidasyon oluşmuş. Likidasyon bölgemiz. 60 dakikalık grafiğimize geçtiğimiz zaman da büyük ihtimalle buy side, sell side bölgesini de göreceğiz. Söylemiş olduğum gibi biraz yavaş açılır. Bakın burada da sell side bölgemizi görüyoruz ve fiyatın buradan tepki almasını bekleriz. Yani şu anda biz fiyatın buradan tepki almasını ve alım için en uygun bölge olduğunu, bu bölge olduğunu öngörüyoruz. Ve burayı değerlendiriyoruz arkadaşlar. Bizim için en önemli nokta budur. Şimdi tekrardan 15 dakikalık grafiğimize geldiğimiz zaman buy side ve sell side'ı anlattık. Diğer tarafa geldiğimiz zaman yine aynı şekilde bunların rengini değiştirebiliyoruz. Buradaki sell side ve buy side'ın kaç bar geçmişten alacağını, yani kaç tane mumu ölçsün diyoruz. 500 genelde bu dünya genelinde 500 olarak kullanılıyor. 500 olarak bunu bırakabiliriz arkadaşlar. Burada tip bölümünü varsayılan 1 olarak ben bıraktım. 1 olarak siz de kullanın. Eğer ileri düzey bir tradersanız onu 2, 5, 10 olarak da değiştirebilirsiniz. Bu sizlere kalmış bir durum arkadaşlar. Yine aynı şekilde bunlara alarm kurabiliyoruz. Şimdi geldik order bloklarımıza. Order bloklar da arkadaşlar fiyatların yine aynı şekilde likidasyondan tepki aldığı bölgeler. Şimdi burada order bloklarımız açık ama şeffaf geliyor. Bunları ben hafif sarı yapayım. Biraz şey olarak kalsın, net bir şekilde görelim diye. Şu şekilde sarı olarak kalsın. Rengini sarı yapalım bunu da. Ve tamam diyelim. Şimdi order bloklarımız gelecek. Order bloklarımız da hacim bölgesiyle, hacim bölgesi diyorum, düzeltiyorum. Likidasyon bölgesinin oluştuğu bölgelerde, yani buy side ve sell side bölgelerinde oluşan likidasyon bölgelerimizin oluştuğu yerde ve hacimli bir kırılımla gelen bölgelere order block diyoruz. Yani bir destek direnç görevi görüyor. Şimdi bizim order bloğumuz bu bölgede oluşmuş. Görmüş olduğunuz gibi. Ve burada da bir buy side'ımız var. Yani fiyat buradan tepki almış. Şu ortada görmüş olduğunuz çizgi bizim order block çizgimiz aslında.
Ama order bloğu geniş anlamda görmek istiyorsak buradaki order bloğumuzu açmamız gerekiyor. Ve burada görmüş olduğunuz gibi hacim miktarı yazar ve hacimin %100 olarak aşağı yönlü kırıldığını bizlere söyler. Ve bu bölgelerde order blokta zaten destek ve direnç olarak takip edilir. Yine aynı şekilde fiyatın altında ve fiyatın üstünde order bloklarımız oluşabilir arkadaşlar. Bu order bloğu açmak isteyen arkadaşlarımız varsa da tabii ki de bunu açabilirler. Şimdi bir diğer özelliğimiz ise arkadaşlar order bloklarda zaman aralığını burada mevcut grafik olarak seçiyoruz. Birçok indikatör de buradaki tek bir zaman aralığı bize verir. Ama ben diyorum ki ben 15 dakikalık grafikte trade atıyorum ama 4 saatlik veya da 1 saatlik grafikteki order blokları görmek istiyorum. Sürekli time frame, yani bir üst periyoda geçmek istemiyorum. MTF yapmak istemiyorum. Multi time frame yapmak istemiyorum diyorum. O zaman da ne yaparım? Buram benim günlük grafikteki order bloklarım görünür veya bunu kapatırım. Direkt alt tarafta MTF olan order bloğumu açarım. Buradan da yine aynı şekilde bunu da sarı yaparım. Eğer ikisini aynı kullanacaksanız renkleri farklılaştırırsınız arkadaşlar. Bunu da sarı yaparım. Diğer bölgeye gelirim. Bunu da sarı yaparım arkadaşlar. Düzeltiyorum. Bunu sarı yapmıyoruz. Line çizgimiz. Bunu da sarı yapıyorum. Ve tamam diyorum. Ama renkler pasif kaldı. Şöyle. Biraz daha kalınlaştıralım. Tam net görünsün. Şurayı da şöyle yapalım. Order block çizgilerini açalım. Şunları şeffafa çekelim. Çünkü onu engelleyecek görüntüsünü. Ve tamam diyorum. Şimdi benim 4 saatlik grafiklerdeki order bloğum gelecek. Bakın. Şu bölge komple 4 saatlikteki grafikteki order block. Ve ben bunu 4 saatlik değil de 15 dakikalık grafikte trade atıyorsam ben bunu 1 saatlik grafikteki order blokları görmek istiyorum. Biraz daha rengini şöyle 20'lere çekelim net görelim diye. Çünkü arka plan gidiyor. Şöyle 20'ye çektim. Ve bu sefer de ne oldu? 15 dakikalık periyotta trade atarken ben buradaki order blokları da görmüş oldum. Yani bakın 15 dakikalık periyotta trade atıyorum ve 1 saatlik 60 dakikalık grafikte de buradaki order bloğumu görüyorum. Zaten buradaki order bloğumun karşısında görmüş olduğunuz gibi 1H yazıyor. Yani 1 saatlik order bloğu. Buradaki. Yine aynı şekilde bakın 1 saatlik order block olarak karşımıza çıkıyor.
Yani bu da bizim burada çok fazla işimize yarayacaktır. Time frame atlayıp zıplayıp başka yerlere bakmamıza gerek yok. Bunun da buradan zaman ayarını değiştirebiliyorum. Yine aynı şekilde burada order blokların rengini, işte kendi içindeki çizgilerini, her şeyini değiştirebiliyoruz. Buradaki hacim kısmını gösterebiliyoruz. Yüzde kısmını, yani şuradaki kısmını gösterebiliyoruz. Bunları açıp kapatabilirsiniz. Yani her şeyini baştan sona değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar tamamen sizin elinizde. Bir de market bölgelerimiz var. MSS ve BOS bölgelerimiz. Ben buradaki kırılımları, yapı kırılımlarını çok fazla kullanmıyorum SMC konseptlerinde ama kullanmak isteyen arkadaşlarımız kullanabilirler. Yine aynı şekilde burada fiyatların dönüş noktaları var. İşte tepe tepe, dip tepe, tepenin dibi tarzında dönüş noktalarını görebiliyoruz. İşte onu da sizlere şöyle göstereyim. Onu da sarı yaptım. Rengimiz gelsin. Sarı olarak buradaki tepeleri göreceğiz. Şuradaki HL'leri, işte HH'ları arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bunları bize gösteriyor. Diğer bölümde ise fiyatların en tepesini ve en dibini bizlere gösteriyor. Onu da şu şekilde kırmızı yapalım. Farklı olsun. Onu da görebiliriz. Şöyle onu da kırmızı yapayım. Şimdi grafiğimiz onlar gelecek. Onları görebiliyoruz. Yine aynı şekilde bunların hangi mumlarda, hangi bölgelerde almamız gerektiğini söylüyoruz. Burada kırmızı olarak yaptığımız tepe ve diplerin aynı tepe ve aynı diplerin oluştuğunu bize gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi bakın aynı dip bölgesi oluşmuş, aynı tepe bölgesi oluşmuş. HH ve H low'larda tepenin tepesi, tepenin dibi olarak price action kullanan arkadaşlarımızın çok fazla işine yarayacak bir avantajımız var. Bunun buradaki periyot uzunluğunu hesaplamasını değiştirebiliyoruz. Aynı şekilde bunları kapattıktan sonra arkadaşlar gaps bölgelerimiz, yani gap bölgelerimizi görebiliyoruz. Bu gap bölgeleri nedir? Onu sizlere söyleyeyim. Yine aynı şekilde gap bölgelerini time frame olarak, yani burada o periyottaki veya da bir üst periyottaki gap boşluklarını görüyoruz. Yani hacimsiz bir şekilde açılışlarda oradaki mumların hacimsiz bir şekilde mum açılışlarında oradaki boşluğu görebiliyoruz. Onlar da hangisi? Buradaki bizim boşluklarımız arkadaşlar. Bakın burada boşluk oluştuğunu bizlere söylüyor. Buradaki boşlukları bizlere göstermiş oluyor gap bölgesinde. Peki bu gap bölgesinde bizim nerede ne işimize yarar? Fiyatların üzerinde ise kırmızı olur. Fiyatların altında ise mavi olur. Yine 60 dakikalık bir periyoda geçtiğimiz zaman burada büyük ihtimalle bir gap bölgesi oluşmuştur diyeceğim. Burada da oluşmamış. Bakın burada bir gap bölgesi var. Şu bölgemiz görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu bölgeden itibaren gelen şu boşluğun bir gap bölgesi var. O bölgeyi bizlere yine aynı şekilde gösteriyor. Tekrardan 15 dakikalık periyodumuza döndüğümüz zaman Girdiler bölümüne geldiğimiz zaman ise arkadaşlar likidasyon bölgelerimiz yine aynı şekilde. Onları görebiliyoruz. Buradaki gap bölgelerini değiştirebiliyoruz. Yani FVG dediğimiz gap bölgelerini değiştirebiliyoruz. Uzunluğunu kaç periyot alacağımızı veya kaç max, kaç FV gap bölgesi göstereceğini biz kendimiz seçiyoruz. Likidasyon bölgelerimizde arkadaşlar, likidasyon bölgeleri dediğimiz şuradaki nokta nokta bölgelerimiz. Bakın arkadaşlar. Şu bölgede bir likidasyonumuz var. Fiyat gelmiş buradaki likidasyonu almış. Bu bizim ne işimize yarayacak? Bunu gördüğümüz zaman arkadaşlar ve fiyat buralardaysa buradaki likidasyonun alınacağını bilmemiz gerekiyor. Yani fiyat market maker oraya bir iğne atacaktır. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bu bizim için önemlidir. Daha sonra arkadaşlar diğer özelliğimize geldiğimiz zaman yine aynı şekilde bakıyoruz, kontrol ediyoruz. Burada işte o gap bölgelerimizin uzunluğunu belirliyoruz. Yüzde kaç olacağını onları belirliyoruz. Buradaki işte level kısmını kaç tane olacağını belirliyoruz. Uzunluğunu belirliyoruz. Ve bir diğer özelliğimiz ise arkadaşlar Key Levels dediğimiz üst periyotlardaki kilit bölgeleri bizlere gösteriyor. 4 saatlik günlük tarzındaki bölgeleri bizlere gösteriyor. İşte 4 saatlik bir periyodu seçtiğiniz zaman arkadaşlar burada bizim karşımıza bakın 4 saatlik bölgenin açılışını ve 4 saatlik bölgenin kapanışı, 4 saatlik bölgenin en düşük bölgesini bizlere gösteriyor. 15 dakikalık grafik üzerinde. Bunu haftalık veya da günlük olarak da değiştirebilirsiniz. Yine Forex tarafında kullanan arkadaşlarımız varsa da yine aynı şekilde arkadaşlar burada New York borsaları, Tokyo borsaları ve Londra borsalarında açılış ve kapanışları sizlere gösteren birçok seçeneğimiz mevcut arkadaşlar. Bunları açarsanız da o borsalar açıldığı zaman burada grafik üzerinde otomatik olarak sizin karşınıza gelecektir. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi hepsinin hangi borsanın hangi zaman diliminde açıldığını ve oradaki borsanın durumlarını bizlere gösteriyor. Eğitim videomuzun başında da söylemiş olduğum gibi birçok kullanıcımız bunları nasıl kullanacağını bilmiyor arkadaşlar. O yüzden bu eğitim videosunu çektim. Kullanmak isteyen arkadaşlarımız da videonun açıklamalar kısmından katıl üyesi olması gerekiyor. Kendi stratejim Premium katıla üye olmaları gerekiyor. Videonun açıklamalar kısmında daha detaylı bilgiler verdim. İsterseniz Telegram kanalımıza gelerek de indikatörümüzü detaylı bir şekilde kullanabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.